Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Biz şimdi e, uzun zamandır görüşmediğimiz arkadaşlarımızla beraber toplanıp Aslıcığımın annesine gideceğiz. Tarlasından fasulye toplayacağız. Vallahi aslında çıkmayacaktım, evde o kadar çok işim var ki. Hani oda oda temizlik yapacaktım ama e, arkadaşlarımın sevgisi baskın çıktı diyeyim. O yüzden hazırlandık, Cansucuğumla beraber gidiyoruz işte. Bakalım neler yapacağız bugün kızlar. Gidelim bakalım, bir görüşelim. Maskemi elimde takacağım şimdi onu da. Buralar sakin diye takmadım. Şimdi kendimi hapsedeceğim ona ve devam edeceğiz bakalım. Hapsedeceğim bunu, evet. Arkadaşlar geldik Aslı'nın annesine.
Onları dibe sıyırıyorsun, öbürlerini alıyorsun.
Annesinin olduğu yere, bahçeler mevkiine geldik. Arzucuğum, ben şimdi kamerayı çevireyim. Sen öyle anlat.
Sen anlat.
Bakın tütün tarlasına bakın arkadaşlar.
Neyini anlatayım?
Olabildiğine tütün.
Tütün nasıl kırılır?
Evet, daha hiç kırılmamış bu.
Daha yeni büyüyor.
Tütün nasıl kırılır Arzucuğum?
İki sıranın arasına girip şu en alttaki küçük fide yaprakları dibe sıyrılıyor ilk önce.
Heh.
Sonra işte şu üç yaprak, iki üç yaprak fide.
Sararan yaprakları.
iki üç yaprak, iki üç yaprak. Bir o taraftan bir bu taraftan.
Büyük, büyük olan yaprak, evet, iki sıradan eline doldurup desteği bırakıyorsun. Öyle öyle öyle.
Yere mi bırakıyorsun?
Hı, tütünlerin arasını
Evet, tütünün dibine böyle yaslıyorsun.
Ee, sonra arkadan gelen
topluyorsun.
Hayır, bitirdikten sonra geri toplaya toplaya geri geliyorsun, sepete koyuyorsun.
mi topluyor? Ha.
Şimdi herhalde bahçede diziliyor artık zannedersem.
Bu bütün bahçe öyle nasıl toplanacak? Hı hı, bunlar kendileri
Sepete bile koymaya gerek yok. Makinede dizip, makineye koyup
makineyle diziyorlar.
Hmm.
dizilmiş ipler eve gidiyor.
Böyle işte arkadaşlar.
Aha, bunun çapası yapılmış.
Bahçelerin tütün tarlası.
Tütünü tütünü yapan bilir. Fındığı toplayan bilir.
Ama bir şey var ki hiç özlemiyorum.
<laughs>
Hiç özlenecek bir şey değil.
Çok eziyetli değil mi?
Evet, yorucu. İnsanın çok zamanlı oluyor. Uykusuz kalıyorsun.
Sabah erkene girmen gerekiyor.
Sabah erken giriyorsun.
Akşam serine girmen gerekiyor.
Akşam serin, yani gün arasında dizip akşam kırmaya gidiyorsun. Gece de tekrar dizmek zorundasın. Uykusuz da bırakıyor insanı.
Çok yorucu.
Evet.
Hani arkadaşlar, tütün işi zor işmiş. Ben geçen sene, geçen sene miydi Aslı?
Geçen sene.
Geçen sene sadece böyle bir tütün dizdim. Bir ip, bir ip dizdim herhalde. Onda da iğneyi elime sapladım. <laughs> Elime sapladım. Şimdi Sevim teyzenin yanına geldik işte.
Ben böyle gidelim bahçelerin tarafına yapalım.
Bahçe, bahçe tarafına mı gidelim? Vallahi yolda gelirken de hiç video falan başlatmadım. O kadar uzun yol yürüdük ki. Ne kadar vardır mesafe?
Ya bizim oradan iki buçuk kilometre ama sizin oradan bilmiyorum, bir bak bakalım.
Ben bakıyorum şimdi öğretmen evine bakayım.
Bizim oradan
Üçü, üçü bulmuş.
üç kilometre falan yürüdük herhalde.
Daha fazladır.
Ya. Kızlar benden beş gün video beklemeyin. <laughs> Beş gün video beklemeyin, atamam herhalde. Bu kadar yorgunluğun üstüne.
iki nokta sekiz kilometre.
Ya, öğretmen evine.
Ha.
iki nokta sekiz kilometre.
Ay ben daha fazla.
Bayağı yürümüşüz yine. Evet.
Yani bana daha fazla gibi geliyordu ama azmış.
Şey, iki ay evde oturduktan sonra bu kadar yürümek bayağı bir
Yedi haftaya gitmek.
Yani.
yorar beni diye düşünüyorum. Güya ben çocukların odasını temizleyecektim.
Daha fazla yürümüş olabilirim.
Hatta Cansucuğumla da konuştum. Dedim Caner'in odasıyla senin odanı dip köşe temizleyeceğiz kızım bugün dedim ama
Ben evden çıktım
Ben on kilometre yürüdüm diye.
yani
bugün nasip böyleymiş.
Hayır.
Neye niyet neye kısmet. Sevim ablanın tarlasına geldik şimdi de.
şey dedi.
Salatalıklar. Ay, ay düşecektim az daha.
Kabaklar yavaş, dikkat et canım.
Arkadaşı abla işte bu ev.
Bak burada.
Salatalıklar dökmüş.
Reyhancığımın salatalıkları gibi.
Reyhan'a rakip.
<laughs> Bak burada büyüğü var.
<laughs> Kabak da var.
Annem nasıl seviyor onları bir görsen var ya.
Ha, ben küçüğünü hiç görmedim. Kız sevilmez mi evlat gibi?
Şu var, şu da küçükleri yeni.
İşte o küçüğü görmemiştim.
İşte yavaş yavaş yiyor. Kabaklar var şurada.
Kabak bakın.
Aha.
Çiçeği burnunda.
Şurada büyük ilk çıkan kabak. Tohumluk ayırıyorlar.
Şöyle size göstermek için.
Geçen yemeğini yaptım.
Bakın.
Çok lezzetliydi.
Ay olmaz mı olmaz mı?
Bayıldım. Fasulyeler burada.
Şimdi burası ner- nereye kadar Sevim ablanın?
Bamyalar var şurada. Bamyaları var, domatesleri var, fasulye var. İşte o belli bir yerleri yapıyor. Te- diğer teyzenin de var orada.
Ha. Ha ha.
Burada mısırlar, kabaklar, tatlı kabak da var, yemeklik de var.
Oh mis mis.
Zaten duyulmuştu.
Bu tarafta da diğerleri var.
Mis.
Ama kadın şey yayın yasak çıkartmış adam. Olayla ilgili kadın hiçbir yere bir şey söyleyemezsin diye.
Bakın.
Şimdi yasak.
Vuslat'cığım hoş geldin. Bir bay bay alalım teyzelerine.
Hoş bulduk.
<laughs> Cansucuğumun arkadaşı Vuslat.
Ay, şalvar giymiş.
Çok tarz olmuş.
Musa da artık şalvara dönelim.
<laughs>
Çok çok yakışmış.
Evi süpürdüm de.
Ee.
Maşallah maşallah maşallah.
Çok güzel olmuş.
Çamaşırı da asmışım.
İyi. Sebze,
Seni öpmek istiyoruz ama
Annenin annenin
sebzeleri.
öpemiyoruz.
peşine düştük geldik Vuslat.
Bu kadar yeter, bu kadar mesafe.
<laughs>
Ben de tam kedilerle oynamaya inmiştim anneannemden yukarıda.
Çilekler de var.
Geçen de topladım yine biraz da. Oldu mu bilmiyorum.
Ama çok mu sık Aslı?
Şey ya, çok büyüyor bu çilek. Çok dağılıyor.
Hmm, hmm.
Yapraklarına çok veriyor sulandığı zaman da. Hani sıklığı çok bir şey olmuyor ama
Hani çileği olsa bile bu güneş görüp de kızarmaz yani aradan.
ama işte yaprağı çok sürekli dağılıyor, büyüyor.
Koparılmaz mı acaba yaprağı?
Annem kopartıyor bazen ama açılsın diye.
Hmm, hmm.
De geçen de topladım ya ben, pek yok. Şuralardan gel bak.
Aslıcığım, şunlardan yaprak toplayıp da sardın mı kız?
Gel gel bak. Sardım, yedik.
Bize mi sardın? Yedin mi?
Hı hı.
Ben.
Ama sarılmış var, yaparım sana da.
Tamam. Sakla, normale dönünce yiyeceğiz.
Bak burada dediğin gibi açıklıkta daha fazla var.
Evet evet.
Çok lezzetli var ya. Beyaz gördüğün zaman olmamış sanıyorsun ama o kadar lezzetli ki.
Olmaz mı? Olmaz mı? Beyazı bile lezzetlidir tabii.
Birazdan çıkınca alır yersiniz onlardan.
Dur bakalım, dur bakalım.
Size şu armutları da göstermek istedim. Bakın. Aslıcığım bu ne armudu?
Bilmem. Babamın.
Bak şimdi.
Babama sor. Ama çok güzel dökmüş.
Hani kış armudu mu? Kışın mı yeniyor?
Yok ya olacakmış herhalde bu ara yenirdi dedi birkaç.
Yeni mi oluyor? Ne?
Sararmaya doğru. Sığ, sığırcık.
Sıvırcık mı?
Çok güzel oluyor bu.
Ha. Ha bilmiyorum ki ben meyve çok yemediğim için. Ay üzümler de çok güzel.
Armut da güzel ama. Bunun yaprakları çok güzel ya. Kara üzüm ya.
Elmalar.
Aslı benim elmalar komşunun.
Sütlü elma mı Aslı bu?
Komşunun.
Sütlü elma diye mi geçiyor?
Bu şey aynı. Yeşil elmalar var ya.
Mayhoş mu?
Yok mayhoş değil ama sonradan bu golden gibi oluyor. Muz gibi oluyor sarı.
Hmm.
Çok güzel oluyor. Kocaman kocaman. Bizimkiler de oradan kestiler ya.
Hadi girelim bakalım eve. Burası kiler. Kiler diyelim. Aslı, şundan dört tane yok mu?
Ne çıksın?
Kız ben bundan ne kadar çok masa yapmayı düşündüm biliyor musun?
Bu şeyin bacakları.
Ranza.
Trabzan merdivenin.
Yazlığı merdivenin bac şeyleri,
Değil mi?
He, çok var.
kolları. Hı hı.
Ne cam kestirip ne güzel masa olur.
Ha, bayağı da varmış. Evet Arzucuğum. Vallahi çok düşünmüştüm ben bunu.
Baba bunları kimseye verme değerlendi ha. Yok. Bir sürü paradan satacağız.
Dursun amca. Merhabalar. Hoş bulduk.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Sevim abla da yedik içtik. Sevim abla bizi tarlaya getirdi şimdi fasulye toplamaya. Bakar mısınız fasulyenin güzelliğine? Vallahi maşallah subhanallah nasıl güzel dökmüş. Sevim abla atlayayım mı tarlanın ortasına?
Atla atla gel.
<laughs>
Gel gel.
Ay, bunlardan
Gel kızım bak bunlar da bamya.
O kadarları ben domates de koydum ama.
Bu oturak fasulye mi?
Bölmeden bütün.
Hı.
Sevim abla.
Efendim.
Yapıyorum
Oturak fasulye mi?
Oturak fasulye.
Aynen.
O aklıma geldi.
Oturak fasulye ile kırk günlük aynı mı?
O aklıma geldi.
İşte ne bileyim ben olabilir bilmiyorum.
Geçen de dövündüm. Gelir. Çekiyor musun? Tamam. Tamam.
Kızlar geçtiler maydanoza, fasulye toplandı.
Biraz var. Ha, bu maydanoz ay, kötü.
Ben de iki tane kopardım böyle.
Bunları atsam bir şey olmaz herhalde.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sararmış.
Ben de toplayayım şöyle. Birazcık birazcık. Tazecik dalından, kökünden, toprağından işte valla. Mis gibi.
Bu sene çok maydanoz kullanıyorum ben diğer senelere göre.
Arkadaşlar dün o kadar yorulmuşum, o kadar yorulmuşum, o kadar yorulmuşum ki inanın videonun devamını getiremedim. O kadar çok yol yürüdük ki. Yani Ali Beyciğim kaç kilometre vardır buradan bahçeler?
Ee, beş, beş, dört, beş.
Gidiş geliş.
Gidiş gel gelirken de mi yürüdünüz?
Yani
Tamam vardır.
on kilometre falan yürüdük muhtemelen arkadaşlar. Abartısız gerçekten öyle. O kadar yorulmuşuz ki akşam eve geldiğimizde saat dokuz civarı falandı. Ee, hiç halim yoktu vallahi, sadece duş aldım, oturdum, elime telefonu aldım sadece. El işi bile yapamadım. Şeyi anlatacağım size. Sevim abladan fasulye aldık. Onu göstereceğim size. Aldıklarımı göstereceğim. Sonra sizinle beraber çiçek dikeceğiz. Şu sardunyaları dikeceğiz. Bunu da anlatacağım size nasıl bana geldi.
Şöyle Sevim ablanın tarlasından şöyle maydanoz topladık. Aslıcım topladı. Ondan sonra nane topladık. Bakın şöyle nane topladık. Sonra çıtır çıtır tazecik semizotu topladık. Bakın. Gel burada çal, gel.
Buraya gelip fon müziği yapıyorum ben de.
Gel gel sen.
Telif almam.
Gel gel sen gel. Bakın. Şöyle dereotu aldık. Arkadaşlar. Gel gel.
Dereotu aldık.
<laughs>
Dereotu.
Sonra
Fasulye aldık biraz da. Fasulye dökmüş mü ya?
tabii tabii.
Allah Allah.
Şöyle fasulye aldık, topladık.
Boncuk boncuk fasulye.
Boncuk fasulye mi bu?
Öyle diyelim.
Ee, tarladan topladık, gördünüz. Fasulyeleri de topladık. Üçe bölüştük Aslı, Arzu, ben. Bölüştük bir güzel. Sonrasında neyse bunlar dursun şöyle.
Arzu'dan mı aldın?
Ha?
Arzu'dan mı?
Arzu, Aslı, ben üçümüz gittik Cansu Rus'la. Sonrasında Sevim abla bizi yolcu ediyordu. Böyle bayağı bir yürüdü bizle beraber. Böyle binanın dibinde <laughs> binanın dibinde böyle sardunyalar olunca dedim ben sardunyaları çok seviyorum ama hiç yok dedim. Ondan sonra Sevim abla dedi ki bu dedi benim arkadaşım Yeliz dedi. Hemen bir tane ondan, bir tane ondan, bir tane ondan, bir tane ondan kırdık ettik. Bana böyle bir sürü sardunya vermiş oldu sağ olsun. Sevim abla dedim bak söyle helal etsin hakkını dedim. Beraber işte komşularmış, arkadaşlarmış. Öyle olunca sardunyaları da attık poşetin içine.
Soğana elveda.
Şimdi bu kuru soğanlarımızı artık sökmenin zamanı geldi. Çünkü bunun yerine bakacağız artık.
Bayağı baş yapmıştır onlar.
Bunun yerine sardunyalar dikilecek. Bir tane de böyle var. Sökelim. Dökersek de süpüreceğiz artık.
Bayağı baş yapmış gerçekten.
Oo, taze soğan.
Oo, bu, bu kışı çıkarır bize. <laughs> Önümüz kışa saklayalım.
Toprağını döktüm oralara.
Niye? <laughs> Bundan sonra videolar böyle kızlar. Arkadan fon müziği Ali Bey.
Te telif yemeyeceğiz.
Telif yemeyeceğiz. Müziğimizi kendimiz yapıyoruz. Ben temizlik yaparken Ali Beyciğim çalacak.
Müthiş.
O kadar kök var ama hiç gelişmemiş.
Böyle biz hani karantina döneminde eğlence olsun diye böyle o kadar köklenmiş ki. Ay bunun kökü çok fazla.
Poşet falan koysaydın keşke.
Neye koysaydım?
Poşet falan koysaydın.
Bu da böyle saçak saçak olmuş. Ben şimdi bu videoyu bitireceğim. Bu videoyu bitireceğim. Yeni videomu başlatacağım kızlar.
Yeni bir şarkıya geçiyorum.
Hatırlamıyorum.
Cansucuğum aldı şimdi. Çal çal azıcık çalabildiğin kadar.
Hayır, aklımda değil şu an akorlar.
Ya benim bildiklerime bak şimdi bak.
Sen hadi sen şarkı söyle. Bana şarkı söyle bakayım.
Desperado, desperado.
<laughs> Az önce arka tarafıma geç. Görün ama sen de. <laughs> Hadi arka tarafıma geç.
Sanatçılar be.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Hiç bunun toprağını değiştirmeyeceğim Ali. Az ukuleleyi gösterelim arkadaşlara. Gel.
Ukalala, ukala mı?
Uku, ukulele.
Ha.
Az geriye gel, geriye gel. Çok. Heh. Kızlar karantina döneminde Cansu'nun e, yurdundaydı bu. Yurdu kapattılar tabii, karantinaya aldılar. Gidip alamadı edemedi, çok üzülmüştü. Çok şükür sapasağlam aldık geri. Şey bittiği zaman işte karantina bittiği zaman yurt dışından.
Tamam arkadaşlar, bu kadar.
Emeğine sağlık Ali Bey.
Bildiğim bu kadar, bildiğim.
Ee, yurt dışından gelen arkadaşları, işte yurt dışından gelen vatandaşları Cansu'nun yurdunda karantinaya aldılar.
Kapağını yapsana kapı. Yok öyle şöyle. Karpuz var.
Biber var mı içinde?
Öyle orada kalmıştı. Şimdi ne yapalım?
Sen biber yemiyorsun değil mi?
Soğanları söktük.
Izgara yapacağım.
Bakın kaç tane sardunya var.
Tamam.
Ay. Ve her biri de farklı renkte kızlar. En güzeli de bu. Şöyle bir tane küçük olanlardan, küçük olanlardan küçük bir tane. Ne oldu?
Yemek yapacağım diyordu tezgah.
Öğle yemeğimi yiyeceğim. Bir türlü bitirmiyorsun.
Bitiremem şu an, çiçek dikiyorum.
Anne başka yerde çek o zaman.
<laughs> Hayır tamam az bekle, fazla uzun sürmeyecek.
Desperado, desperado.
Şöyle çok büyük olmayanlardan küçük küçük kopardık arkadaşlar. Saksılarım yetecek mi bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bu da küçük. altı, altı, yedi, sekiz tane ama benim üç, dört tane saksım var. İkişer ikişer dikeceğim o zaman. Büyüdüğü zaman değiştiririm. Bismillahirrahmanirrahim. Cansucuğumun da şey saati, yemek saati geldi. Öğle yemeği saati. O yüzden ne yapıyorsun? Tamam. Elma yıkadı Ali Bey. <laughs> Bu tam bir doğal bir video oldu kızlar. Şöyle büyük olanları iki iki dikeceğim işte. Şöyle.
Böcek geziyor. Karınca mı? Böcek.
Örümcektir.
Yok yok.
Ha. Haydi onu alalım. Peçete getirir misin? Bir tanesini diktik böyle. Şöyle şunu da hemen şöyle dikelim.
Al anne.
Şu karıncayı ben hemen atıp geleyim. Hadi şunu camdan atar mısın? Camı mermerine koy. Ayağını çeker. Karıncayı mermere bıraktım geldim kızlar. Hemen şimdi şu küçükleri, küçükleri de şuna dikeyim. Ay dördünü bir mi diksem acaba? Çok da çabuk büyüyor bu çiçek. Ali Beyciğim bana toprak getirir misin?
Kim?
Sen.
Elim elma var ya.
Caner tutar. Şimdi çiçeklerimi dikeceğim. Sonra e, yemeğimi ocağa koyacağım arkadaşlar. Bugün de kızlarla beraber yürüyüşe gideceğiz. <clears throat> Evimin işini gücünü de halledeceğim Allah izin verirse. Her gün böyle yürüyüş yapacağım. Ne istiyorsam yiyeceğim, yürüyüş yapacağım, zayıflayacağım o şekilde.
Nerede toprak?
Kilerde deterjanın yanına bak. Şu iki tanesi kaldı. Bunları da dikeceğim. Sonrasında şöyle suyunu da verelim hemen. Sardunya arsız bir çiçek olduğu için hani böyle hemen toprağa soktuğunuz zaman tutacaktır. Teşekkür ederim canım benim. Şu yeter. Yemeğimi yapacağım, edeceğim dediğim gibi kızlar evin işini gücünü halledebilirsem. Saat de bir hayli geç oldu. Saat üçe geldi.
E, bu ağacı nasıl koyalım?
Efendim?
Bu ağaç tarlayı ne koymuş? Nasıl koyalım peki?
Bilemiyorum. Hemen şunu da dikeyim. Sonrasında burayı toparlayayım. Hemen yemek işlerine falan girişeyim. Vallahi özlemişiz kızlarla bir araya gelmeyi, arkadaşlarla bir araya gelmeyi. Maskeli de olsa güldük, eğlendik. Vallahi çok güzel oldu. Artık evde fasulye bittiği zaman Sevim ablanın tarlasına. Doğru bahçelere. <laughs> Doğru bahçelere gideriz. Şunu da dikeyim. Tamam, çiçeklerim hazır. Çiçeklerim tamam. Yaprağı bile kokuyor arkadaşlar. Çok seviyorum. Gerçekten çiçekleri çok seviyorum. Herkes mutlaka bir tane çiçek bakmalı yani. Sevmeli, bakmalı ama bir tane orkidem kötü oluyor. Ona bir çözüm bulmam lazım. Şimdi ben şuraları bir toparlayayım, halledeyim, düzenleyeyim, temizleyeyim. Karnımızı falan bir doyuralım, yemeğimizi falan bir yapalım. Ondan sonra artık gün bize ne getirecek bilmiyorum. Videoyu da burada bitireyim. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma destek olmak için, bana destek olmak için abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, pis ellerimle göstereyim, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.